Andaki duygularına bakmak istediğim, aklımızdaki kişinin andaki duyguları. Hemen neler hissetmek ister? Neler hissediyor? Neler söylemek ister? Pardon arkadaşlar ya. Bir ayrılık yaşayanlar var burada. Bir de kalbin bağlantılarından çekmek istiyorum arkadaşlar. Ayrılık yaşamış arkadaşlar var burada. Ve bir değnek prensi geldi. Aile ağacı. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar veya gelenekler var. Arkadaşlar, arka, aklınızdaki kişiyle aranızda e, burada dediği gibi e, kültürel farklılıklar varsa bu yüzden de size gelmeye cesaret edemiyor olabilir. E, bazı şeylere karşı gelme ya da kar- kendi kararını verme zorluğu yaşıyor olabilir. Ama burada artık kendini toparlıyor bir şekilde. E, tutkusuyla, sevgisiyle e, yani tekrar bir başlangıç yapmak isteyecek ancak burada en nihai karar verecek olan sizsiniz. Gerçekten bu ilişkiyi yürütmek istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Yani şimdiye kadar yaşadıklarınızı bir nevi e, gözden geçirmeniz gerekiyor ve bazı şeyleri de hmm, yani burada aklınızdaki kişi yani ne kadar gelse de bitirecek kişileri görüyorum. Bitirecek kişileri görüyorum. Oo. Tekrar tekrar yani bir üç kart çekip bırakacaktım ama bayağı güzel şeyler çıktı. Yani burada beni izleyen taraf çok kırgın. Çok kırgın, kesip atmış ve tamam artık kaderimi kabullendim. Bu böyle o yaşanması gerekiyordu. Yaşandı, bitti. Ben artık bunu oldurmak için uğraşmıyorum. Ben artık beklemiyorum deyip kesip atan bir e, taraf görüyorum beni dinleyenler için. E, bunlar her ne kadar kırgın olsalar da çok karışık geldi ya. Ne kadar kırgın olsalar da bu artık e, bu saatten sonra gelse de ben artık bitiriyorum. Önüme bakıyorum. Bundan sonra benim için artık sadece iş, kariyer veya her neyse e, aşk meşk istemiyorum, onu da istemiyorum diyen bir taraf görüyorum ve artık e, böyle biraz daha Önüne bakan, geçmişi geçmişte bırakan sizleri görüyorum. Ya çok kırılmış ve artık bıkmış yani. Yeter daha yeter. Böyle dediğinizi duyar gibiyim. Yeter daha yeter. Yeter. Oo. Büyük bir değişim dönüşüm sürecinde beni dinleyenler gerçekten bu aldıkları karar onlara çok iyi gelecek. Artık daha adil bir e, yaşam istiyorum. Bana şimdiye kadar hiç kimse hak ettiğim değeri vermedi. Bundan sonra da yani çok gerçekten keskin kararlar görüyorum artık burada. Askıda kalmış, sürüncemede kalmış, uzun süredir bekletilmiş her ne varsa ben kesip atıyorum, önüme bakıyorum. Bunun çok daha kararlı, daha sağlam adımlarla ilerleyen e, sizleri görüyorum. Ve burada şuna emin olun, gittiğiniz yolda yolunuz çok açık, e, böyle tutkulu, duygulu, bolluk bereket dolu bir e, dönem sizi bekliyor. Yolunuz açık olsun, hakkınızda en iyisi neyse o olsun. Yani bu kararlılık gerçekten size çok iyi gelecek. Zaten bakın şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten mahkemesi olanlar varsa bunlar için mahkemede en adil karar çıkacak. Böyle bir mesaj da geldi. Onun haricinde ben artık e, haksızlığa tahammülüm yok dediğiniz noktada ve şunu e, ilahi adalet bekleyenler var. İlahi adalet bekleyenler var. Bunlar gerçekten artık ilahinin desteğini alıyor. E, şimdiye kadar e, hak ettiğiniz her şey arkadaşlar size bir bir veriliyor. Önünüz açık, e, sevgi dolu, bolluk bereket dolu. Her anlamda bolluk bereket dolu bir dönem sizi bekliyor. Şu an gerçekten bir resmen dönüm noktasındasınız. Hakkınızda en iyisi hızlı ve kolaylıkla olsun arkadaşlar.